Biz Rönesans'ı eğer konuşacaksak anlamak için öncelikle biraz daha geriye gitmemiz gerekiyor. Orta Çağ'a bakmamız gerekiyor. Orta Çağ sanatı diye bir şey yok aslında. Var ama daha çok dini anlatmaya dayalı bir sanat var. Orta Çağ çok karanlık bir dönem. Zaten genel literatürde de karanlık dönem olarak geçiyor. Ve Orta Çağ'da sanat yapma imkanı yok aslında. Çünkü keşişler daha çok sanat yapıyorlar. Bu sanattan çok zanaat gibi düşünülebilir. Ve dini tanıtmak, anlatmak, dini figürleri insanların tanıması için yapılan şeyler bunlar, işler.
Ressam ve heykeltıraş, tanrısal kusursuzlukta yaratılan doğayı taklit edebildiği ölçüde ilahi güzelliğe layık olur, hakikati yeniden kurarak bir bakıma Tanrı katına ulaşır. Bunu dünya nizamının aynası kabul ettiği geometri sayesinde başardığını varsayar. İlahi hakikat perspektifin geometrisine içkindir. İşte bu, Rönesans'ın kalbinde yatan düşüncenin ta kendisidir.
Kilisenin baskın rejimi zayıfladıkça insanlara, özellikle de zengin insanların sponsorluğunda araştırma yapma imkanı tanınıyor. Mesela baktığınızda Rönesans gelişim aşamasındayken bütün botegalarda, yani eğitim atölyelerinde, sanatçıların yetiştiği atölyelerde Latinceyi zorunlu yapmaya başlıyorlar. Latince çeviri yapmak, Latince öğrenmek, Latince konuşmak zorunlu hale geliyor. Ve bu noktada sanatçılar eski Helenistik dönem Roma heykellerini inceliyorlar, mimari yapıları incelemeye başlıyorlar. Ve bunun sonucunda yavaş yavaş Rönesans gelişmeye başlıyor.
Rönesans'la birlikte sanat artık dini konuları betimlemenin bir aracı olmaktan çıkar, insanın ve insan aklına olan inancın önem kazanmasıyla sanat fikri de insan temelli bir anlayışa bürünür.
Cosimo de Medici mesela Donatello'ya sponsor oluyor. Biz buna sanat tarihinde mesenlik diyoruz. Yani Cosimo mesenlik yaparak Donatello'nun eser üretmesini sağlıyor. Şimdi bu noktada Donatello'nun eserler üretmesi, Medici hanedanlığının saraylarını resimlerle, heykellerle süslemesi diğer tüccarların da bu işe yönelmesini sağlıyor. Neden? Diyelim ki bir Cosimo de Medici ile iş imkanı yapma fırsatına eriştiniz. O dönemde ticaretle uğraşıyorsunuz ve kendinizi Cosimo'ya sevdirmek zorundasınız.
Hümanist kültürün doğuşu Rönesans sanatı üzerinde doğrudan etkilidir. Francesco Petrarca, Giovanni Boccaccio, Dante Alighieri, Thomas More gibi hümanist şair ve yazarların varlığı Rönesans'ın hümanizm düşüncesini şekillendirmiştir. Rönesans'la birlikte sanatta yeni bir dönemin başlangıcından söz edilebilir. Orta Çağ sanatında görülmeyen çizgisel perspektif, sfumato tekniği, oran, orantı, simetri ve denge gibi unsurlar sanata dahil olmaya başlar.